Bununla birlikte özel eğitimci, dil ve konuşma terapisti Mehmet Korkmaz, bir diğer konuğum da psikolog, aile danışmanı Derya Burcu Elele bizlerle birlikteler. Özel çocukların teşhisini, tanısını ve eğitim sürecini, ailelerin yaşadığı zorlukları konuşuyoruz efendim. Konuyla ilgili sorularınız olursa ekran altında gözüken soru hattından, WhatsApp hattından bize ulaşabilir. Konuğumun kendisine ulaşmak isterseniz yayından sonra yine ekran altında gözüken danışma hattından ulaşabilirsiniz. Özel çocuklarla ilgili muhakkak özel sorularınız olacaktır. Bunu bildiğimiz için danışma hattında ekledik sizler için. Mehmet Hocam, şimdi bu çocukların tanısını yaparken hani kriter nedir, nelere dikkat ediliyor, nasıl bir yönlendirme içerisine giriyorsunuz ve devamında eğitimleri nasıl oluyor sizden öğrenelim.
Şimdi aslında şey konusuna hoca hanım biraz bahsetti. Aileler ilk fark ettiklerinde bence çevresindeki yanlış yönlendirmelere kulak asmadan ilk yapmaları gereken şey çocuk nörolojisi ve çocuk psikiyatrisi merkezleri var. Üniversitelerin var. İstanbul'da da, özellikle İstanbul'da oturuyorlarsa hemen hemen birçok üniversitede var. Artı diğer şeylerde de devlet hastanelerinin çocuk psikiyatrisi ve çocuk nörolojisi bölümlerine götürerek orada bir takım süreçlerden geçmeleri gerekiyor. İlk yapılması gereken şey o. Ondan sonra
Testi falan var mı hocam bunun?
elbette ki testleri var, kriterleri var. Sadece testlerle değil, tabii ki ailede alınan anamnezler de önemli. O anamnezlerle beraber çocuk nörologları veya çocuk psikiyatristleri bunları değerlendirdikten sonra bir tanı koyabiliyor. Tanıyı onlar koyabiliyor. Yani tanı onların işi, tıpçıların işi doğal olarak. Daha sonra eğitsel anlamda veya tedavi sürecinde de her ilin veya ilçenin merkezinde bulunan rehberlik araştırma merkezleri var. Oralarda eğitsel tanı yapıldıktan sonra kurumlara gider. Kurumlarda hocam onları da bahsetti. Kurumlara veya kişilere giderken aslında burada bir yanlış yapılan bir şey var. Bu yanlış yapılan durumdan dolayı da çocuklara bazen yanlış eğitsel yaklaşımlarda bulunuyorlar. Bunun sebebi de şu: rehberlik araştırma merkezlerinde ben uzmanlara sözüm yoktur. Ama yarım saat bir 40 dakika değerlendirme ile o çocuk hakkında bilgi sahibi olunmaz. Ve onlar da genellikle format, yani normal bir format vardır. Onu yazarak gönderiyorlar kurumlara. Asıl yapılması gereken kurumların kendi işlerinde, bu bir ekip işi. Demin de beri konuştuğumuz olaydır. Orada BEP kurulu dediğimiz bir kurul var. BEP kurulu şu: her bireyin kendine ait bir performansı vardır. Yani Her birey, örnek veriyorum, birisi psikomotor anlamda ihtiyacı varsa varken diğerinde olmayabilir. Birinin dil ağırlıklıyken diğerininki bilişsel anlamda eksiği vardır. Bunları da yaparken uzmanlar bir araya gelerek, tabii ki biz RAM'dakileri de dikkate almalıyız. Oradakilere dikkat alıyoruz ama nörolog doktoru artı varsa kurumdaki psikologlar, pedagoglar, çocuk gelişimciler, özellikle de anne. Anneyi de mutlu etmek zorundasınız. Eğer anneye vereceğiniz programa, yani eğitsel programa anneyle paylaşmadığınız sürece aile mutlu olmadı mı sizin vermiş olduğunuz aktiviteye bu sefer katılmıyor.
Evet.
O yüzden her çocuk için ayrı bir değerlendirme yapılarak ve kurumlara giderler. Kurumlarda da hocamızın bahsettiği gibi, demin ben de biraz aslında giriş yaparken oraya değindim. Bizim beynimizle öğreniyorsak, bu kesin artık bilinen bir şey. Son yıllarda, son 20-30 yıldır beynimizdeki yapılan görüntüleme metotları veya bir takım özel durumlardan dolayı hangi bölümlere nereye baktığını artık bilebiliyoruz. Ve zenginleştirilmiş eğitim programları, yoğun eğitim programları eğer bizim öğrenmemizi artırıyorsa yapmamız gereken yoğun bir eğitim.
Evet. Bu eğitimin hocam özel çocuklar üzerindeki etkisini sizden öğreneceğiz ama ben bir Derya Hanım'a söz vermek istiyorum.
Tabii ki, buyurun lütfen.
Sizi de nefeslendirelim. Derya Hanım, tam da bu süreçte hani aileler panik havasındayken aman ne yapacağız, bu süreç nasıl ilerleyecek?
Hı hı.
Bu sürece sadece çocuk değil, ailelerin de bir uyum süreci oluyor aslında.
Hı hı.
Hani hemen bir dönüm noktası aslında aileler için. Hani zorlu bir süreç belki de. Ailelerin de bir uyum süreci var aslında bu duruma, değil mi? Yani bu noktada aileler rehberlik almalı mı?
Evet. Özel eğitimde aslında olmazsa olmazlardan biri aile rehberliği. Bunun çok etkili ve değerli olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü aile eğer psikososyal destek alıyorsa bir uzmandan aslında ruhen daha iyi hissedeceği için çocuğuna da o denli daha olumlu duygularla yaklaşacaktır. Örneğin yaşam kalitesi yükselecektir, çocuğuna daha kaliteli zaman geçirecektir. Aynı zamanda az önce dediğiniz gibi özel eğitim sadece çocukla bitmiyor. Yani çocuk ne kadar yoğun eğitim alırsa alsın, zamanın büyük çoğunluğunu evde ailesiyle beraber geçirdiği için ailenin bu noktada bir uzmandan destek alıp, ama sadece anneden bahsetmiyorum, anne baba, hatta varsa kardeş, abla, bunların da hep birlikte bir seans almalarını öneriyorum. Burada mesela daha bilinçli bir ebeveyn olup çocuğa daha farklı yaklaşabilirler ya da çocukta bir davranış problemi varsa hemen fark edebilirler ya da ev içi çocuktaki rutinleri gözlemleyip not alıp işte gittikleri uzmana bunlardan bahsedip gerekli yönlendirmeler alabilirler. Yani hem çocuk açısından hem de aile açısından bir bütün olduğunu düşünüyorum.
Bu noktada çocuğa doğru davranmak, hani doğru tutum içerisinde olmak çocuğun gelişimi için önemli mi?
Evet, evet. Çocuğun gelişimi için oldukça önemli. Bir de az önce dediğim gibi yani o anda fark etmek. Mesela bir davranış problemi olmadan hemen önce fark etmek. Aslında ailenin gözlemleri ve bize aktardıklarıyla bu gelişiyor. Aynı zamanda ev içi ilişkiler açısından da oldukça önemli. Çünkü bazen şimdi bu özel çocuğa sahip olma psikolojisiyle aileler ilk başlarda, özellikle ilk tanı aldıklarında evet biraz böyle yıpranmış bir süreçten maalesef geçiyorlar.
Yaşadığı zorluklar var değil mi?
Bu noktada psikolojik olarak aslında yalnız olmadıklarını hissetmeleri, hem gerek uzman desteği alarak hem de aslında akran süpervizörlüğü gibi diyeyim, bu durumu yaşayan benzer ailelerle tanışarak biraz daha kendilerini daha iyi hissedebileceklerini düşünüyorum.
Hı hı. Peki tam olarak bu süreçte ne tür zorluklarla karşılaşıyor aileler? Yani hani eşlerin arası bozuluyor mu? İşte özel çocuğu olan aileler hani o çocuğun üzerine çok eğildikleri, çok önemsedikleri için diğer çocuk ihmal oluyor mu?
Hı hı. Evet, çok güzel bir noktaya değindiniz. Şimdi şöyle, aslında özel çocuk varsa eğer ailede ev içi ilişkiler değişiyor, roller değişiyor ya da duygular zaman zaman işte dalgalanabiliyor. Özellikle evde bir kardeş varsa kendini biraz belki ilgisiz ya da sanki dışlanmış gibi hissedebilir. Çünkü özel çocuğa hem özel eğitim gereği olsun hem de bakım vermekle aile daha fazla zaman harcadığı için biraz eğer kardeş varsa kardeşi biraz aksatma ya da ilgisiz bırakma durumları görülebiliyor.
Ya da gereğinden fazla sorumluluk yükleme, hani anne yükünü sağlam çocukla paylaşma gibi bir durumu da olabiliyor mu?
Tabii ki de. Tabii ki de öyle bir durum da olabiliyor. Bu noktada kardeşler tabii kendilerini biraz yalnız hissedebilirler. Aynı zamanda ben kardeşlerde şunu da görüyorum. Tabii her ailede bu olmuyor. Örneğin özel kardeşini bir gizleme eğiliminde oluyorlar. Mesela çocuğun eğer dışarıdan fark edilebilen bir engeli varsa ya da yoksa bile belki bir davranış problemi varsa mesela kardeş eve okuldaki arkadaşını çağırmak istemiyor. Benim kardeşimi görmesin, tanımasın. Ya da aynı zamanda kardeşiyle beraber bir sosyal çevrede bulunmak istemiyor.
Hı hı.
Yani hem kardeş ilişkiler olsun hem ev içi ilişkiler olsun oldukça fazla etkileniyor. Gözlemlerime göre şu da yoğun olarak görülüyor. Çiftler aslında birbirini suçlama eğiliminde oluyorlar. Yani az önce Mehmet hocamızın da bahsettiği gibi mesela çocuk ilk tanı aldıktan sonra aile doğum sürecine kadar birçok şeyi düşünüyor. İşte ben hamilelik döneminde ne yaptım? İşte bu neden bizim başımıza geldi? Ya da acaba ben geçmişte birine bir kötülük mü yaptım ki bunu nasıl sınanıyorum?
Aslında orada biraz dünya adalet anlayışını biraz sorgulamaya başlıyorlar. İşte bu bizim neden başımıza geldi? Tabii bu duygular beraberinde zaman zaman öfke nöbetlerini gösterebiliyor. İşte kızgınlık duyguları, daha sonra depresyona eğilim gösterme gibi duygular görülüyor. Bu yüzden aileler kendilerini yalnız hissetmesinler çünkü biz buradayız.
Hı hı.
Yani her daim onların yanında olmaya çalışıyoruz.
Bir aile içi uyum var. Burada uyum süreci var.
Hı hı.
Bir de toplumla bu ailelerin uyum süreci var.
Kesinlikle.
Yani burada ne tür sorunlar yaşanabiliyor?
Şimdi şöyle, toplumun aslında bir algısı var, ideal çocuk algısı var ve aileler çocuklarını aslında kendilerinin bir uzantısı olarak gördükleri için o toplumdaki o ideal çocuk algısına da kendilerini biraz uzak hissediyorlar. Neden? Çünkü işte farklı gelişen gösteren bir çocuğum var, işte davranış problemleri var ya da işte dışarıdan bakıldığı zaman anlaşılıyor. Bu tür duygulara kapılıyorlar. Bu tür duygular da aslında beraber onların beraberinde onların biraz o yakın çevresinden uzaklaşmasına sebep oluyor. Yani eğer görüştükleri arkadaşları varsa ya da aile dostları varsa sırf çocuklarını fark etmesinler diye kendilerini eve kapatıyorlar. İşte onlarla görüşmeyi bırakıyorlar. Aslında bir sosyal kaygı içine de giriyorlar. Yani bir sosyal izolasyon durumu da yaşıyorlar.
Evet. Ama toplumdan da böyle bir geri bildirim geliyor. Yani akrabalar evine istemiyor olabiliyor.
Hı hı.
Hani onun çocuğu tabiri caizse kaba tabirler kullanıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Hani onun çocuğu böyle gelmesinler ya da okulda kaynaştırma okulunda böyle bir özel çocuk varsa işte veliler hani biz istemiyoruz gibi kabaca, hadsizce bana göre bir istekte bulunabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Tabii ki de. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kimsenin kimseyi dışlama gibi bir lüksü yok bana göre yani.
Evet. Yani ben şöyle söyleyeyim, çok haklısınız. Şöyle bu durumları da gözlemlediğim kadarıyla aileler toplumda kendilerini çok dışlanmış hissediyorlar. Örneğin siz mesela okul dediniz ama evet çok yıkıcı bir şey.
Çok yıkıcı bir şey yani.
İşte okulda özel çocuklarımızı istemiyorlar. İşte davranış problemleri var diye. Ya da çocuğun mesela bir tanısı varsa aslında diğer gelişim gösteren çocuklarla benzer seviyede gidiyor ama mesela bir gelişim geriliği var ama herhangi bir davranış bozukluğu yok. Hani sırf o tanıdan kaynaklı çocukları okulda böyle bir etiketleme eğilimine giriyor. Bazen eğitim.
Burada sözünüzü kesebilir miyim?
Hı hı.
Çok özür dilerim. Yani benim şu dikkatimi çekiyor. Yani o otizmli ya da hani gelişim geriliği olan özel çocukların daha normal diye nitelendirilen çocuklara uyum sağlaması beklenirken neden daha normal çocukların özel çocuklara uyum sağlanması beklenmiyor ya da bu öğretilmiyor?
Hı hı.
Yani asıl iş zaten normal olanlarda değil mi yani?
Kesinlikle, kesinlikle yani evet.
Bu, öyle değil mi yani? Hani düşününce mantıksız geliyor insana.
Evet, yani çocuklarımızın bu kaynaştırma eğitimi içerisinde bir şekilde bu sisteme dahil edebilmemiz gerekiyor. Ama işte aslında her çocuğun yaptığı mesela bir yaramazlık olarak nitelendireyim, işte arkadaşın saçını çekme davranışı olsun. Normal gelişim gösteren çocuk da bunu yapıyor ama bizim çocuklarımız bunu yaptıkları için tanıdan dolayı etiket beraberinde geliyor.
Hı hı.
O yüzden işte aileler çocuğu sınıfta istemiyoruz, Gibi belki kampanyalar başlatılıyor. Geçmiş zamanlarda bunu da gördük. Ya da mesela aile, şimdi okul örneği verdik ama minibüse biniyor, otobüse biniyor. İşte çocuk işte bir bağırıyor ya da bir davranış problemi gösteriyor.
Tabii tabii.
İşte çevrenin çok sert bakışlarına maruz kalıyor. Bu ailelerimiz ne yapsın? Mecburen biraz daha kendilerini kapatma eğilimine giriyorlar.
Hı hı.
Ne yazık ki.
Ya hani neden biz hani bu tür özel çocuklara ya da hani kalıpların içine çıkamıyoruz aslında biz.
Evet.
Yani bu sadece özel çocuklar için değil, hayatımıza giren ya da karşılaştığımız bizim gibi olmayan farklı insanları yadırgıyoruz, eleştiriyoruz, dışlıyoruz.
Hı hı.
Böyle bir hakkımız olduğunu düşünüyoruz. Biz neden farklı olana uyum sağlayamıyoruz? Neden farklı olan bize uyum sağlamak zorunda kalıyor? Burada da bir bencillik çıkmıyor mu ortaya?
Evet. Yani en temelde tabii.
Hani toplumda insanlar olarak narsist kişilik mi sergiliyoruz acaba?
Hı hı. Evet, kesinlikle ben de öyle olduğunu düşünüyorum.
Bu çıkıyor ortaya.
En temelde bazı düşünce ve bakış açımızı bu durumlara karşı değiştirmemiz gerekiyor. Yani evet, farklılıklara saygı göstermemiz gerekiyor.
Hı hı.
Aynı zamanda saygı gösterdiğimiz gibi onların hayatını da zorlaştırmamamız gerekiyor.
Yani bir de o var, zorlaştırıyoruz.
Hı hı.
Ağzınıza nefesinize sağlık. Yani çok derin konular, uzun konular.
Tabii ki.
Mehmet Hocam da reklam arasında söyledi. Hocam o kadar derin ve uzun mevzular ki diyor. Bir de hocamız çok tecrübeli bu alanda, eksik olmasın.
Kesinlikle.
Çok ailelerle, çok vakalarla birebir iç içe. Daha önce de yayın yaptığımız için biliyorum, hocamız anlattı. Gerçekten çok güç durumda kalıyor insanlar. Yani hani bu da bizim hayatımızın bir gerçeği, bir parçası. Yani neden bu uzuv gibi yani koparıp atamayız? Yani neden koparıp atma eğilimine giriyoruz toplum olarak? Bu da açıkçası düşünülmesi gereken bir şey. Hocam tam bu noktada eğitim, hani bu çocuklar üzerindeki özel eğitim, hani biraz da masraflı, biraz da pahalı dediniz reklam arasında, aileler zorlanabiliyor ya da masraf yapmak istemeyebiliyor.
Evet, şimdi onunla ilgili evet ben hocanıma biraz burada ilave yapmak istiyorum.
Lütfen.
Şimdi şöyle, maalesef bizim en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi bizim diyorum çünkü bizim meslek alanımız, bizim çalışma alanımız olduğu için bizim diyorum. En büyük handikaplarımızdan bir tanesi sizin çok güzel değindiğiniz böyle tam da böyle şeyine bastığınız, bam teline bastığınız bir nokta, çocuklarımızın toplumsal anlamda kabul edilmemesi.
Bam teli. <laughs>
Ve bunun yanında hocamızın da bahsettiği gibi ailelerin, aile çocuk ne kadar zor olursa olsun, ben birçok aileyle benzer şeyler görüştüm. İnanın o kadar çok zor çocuklarla ben çalıştım veya karşılaştım ki aile diyor ki ben kendimi buna göre ayarladım. Ben razıyım, her şeye razıyım ama toplumu ikna edemiyorum. Hatta hocam dedi ya sosyal alanlara girdiklerinde veya işte otobüslerde siz de bahsettiğiniz, vallahi ben onlarca belki ailenin otobüste indirildiğini bilirim.
Oh, çok acı bir şey.
Çok acı bir şey. Hem de otobanın ortasında bile yine gelip hüngür hüngür ağlayan aileler bilirim yani.
Evet. Yani toplumun bu ayıbı yani, başka hiçbir şey değil.
Çok ya bakın diyorum ya o kadar ilginç bir şey ki şimdi Otizm biraz farklı işte. Onlara inşallah ileriki dönemlere değineceğiz. Hocamın bahsettiği gibi basit bir koku bile ilgisini çekebiliyor.
Evet.
O kokuya hissettiği an, yani şeyin farkında değil. Demin dedik ya, çocuğun zaten özelliği, psikolojik yani ruhsal özelliği, duygusal özelliğinden dolayı çevredeki kişiler nesne gibi gözüküyor ona.
Hı hı.
Şimdi doğal olarak orada kokuyu görür görmez gidip işte bir bayanın bir saçını çekebiliyor veya kokluyor saçını veya birinin başörtüsünü gördüğü zaman ilgisi varsa ona dokunabiliyor.
Oradaki bir renk belki dikkatini çekiyor, değil mi?
Olabilir. Böyle durumlar söz konusu olduğu için orada en büyük sıkıntımız bizim sizin dediğiniz gibi aslında bu tür programların bana göre en büyük faydası da aslında toplumu bilinçlendirmek.
Tabii.
Çok ciddi bir oran, yani %12'den bahsediyoruz. Yani Türkiye'de nerede baksanız 7,5-8 milyon insan, evet.
Ve giderek de artıyor bu rakamlar.
İnsanın olduğunu düşünün engelli. Şimdi bunlar bizim hem toplumsal anlamda sorumluluğumuz hem de inanç olarak da, yani bir vicdan, merhamet olarak da bizim sorumluluğumuz olan insanlar. Sizin dediğiniz gibi normal çocuklarımıza bunlara uymayı öğretmemiz gerekiyor. Tabii. Çok önemli bir şey. Şimdi gelelim sizin sorunuza gelince de şöyle, eğitim o kadar önemli bir şey ki bunların tıbbi anlamda tabii ki belli destekleyici durumlar söz konusudur. Bugün dikkat artırıcı veya depresyon, antidepresyonları çok ciddi anlamda destekleyip ve azaltan bir takım ilaçlar olmasına rağmen tek başına yeterli olan bir olay değildir. Özellikle işte özel çocuklar dediğimiz, yani farklı gelişen çocuklarımızda ilaç tedavisiyle ilgili bugüne kadar çocuğu iyileştirir diye çıkan herhangi bir yayın yoktur. Ama demin bahsetmiş olduğumuz, ileride de uzun uzun anlatacağımız konulardan bir tanesi aba terapi denilen bir terapi yöntemi var ki, yani bakın şöyle söyleyeyim, insanlar muhtemelen bizi yanlış anlayacaklar. Hocam da psikologdur. Biz diğer psikoloji alanlarını, yani işte bilişsel psikolojiyi, insan davranışını açıklayan veya psikoanalitik kuramı falan dışladığımızdan değil. Özel çocuklarda, yani özellikle özel eğitim ihtiyacı olan çocuklarda davranışçı ekol olmazsa olmaz bir durumdur. Ve burada üretilen aba yöntemi dediğimiz yöntem gerçekten mucize yaratıyor. Bu çocuklarda çok ciddi ilerlemeler sağlayan bir yöntemdir. O yüzden bu çocuklara o dönemde, özellikle okul öncesi dönemde yoğun bir terapi verildiği zaman %80'lere kadar iyileşen bir durum söz konusudur.
Çok sevindirici bir durum.
Çok sevindirici bir durumdur. O yüzden diğerlerini biz tedavi anlamda destekleyici, yani çocukta aşırı dikkat eksikliği varsa tabii ki psikiyatristlerin veya çocuk nörologlarının eşliğinde yapılması gerekiyor.
Verilen dikkat artırıcı ilaçlara karşı değiliz. Ama bazı ilaçlar var ki çocukların işte antidepresan ilaçları veya yine dikkat artırıcı, şimdi bunların bir kısmında da şey var, ne derler ona, epilepsi beraber gelişiyor veya hiperaktivite beraber gelişiyor bizim bu çocuklarımızda.
Yan etkisi.
Onlara da zaman zaman ilaç verilmesi gerekiyor ama verildiği zaman da çok ciddi fizyolojik anlamda farklılıklar görüyoruz. Çocuklarda çok ciddi bir işte kilo alma, kilo almanın yanında hızlı bir büyüme ortaya çıktığı için aile bu sefer çocukta davranışsal anlamda sıkıntı varsa hiç başa çıkamayabiliyor.
Evet.
O yüzden ilaçların da dikkat, yani kısaca şunu söylemek istiyorum.
Tek başına yeterli değil diyorsunuz hocam ilaçlar.
İlaç kesinlikle yeterli değil. İlaç destekleyicidir özel eğitimde. Tedavi bana göre en iyi tedavi yöntemi eğitimdir. Özel çocuklarda. Bunun altını çizerek söylüyorum. Bunun için tabii ileride muhtemelen değineceğiz uzun konular ama istismara da kapılmasınlar. Yani gidip de o kadar alternatif yöntemler var ki aileler servet harcıyorlar. Ben bunlara da çok karşıyım çünkü işte demin siz ozon tedavisinde bahsettiniz. Ozon tedavisi tamam uygulansın veya hiperbarik tedavisi dediğimiz oksijen, diğer doğal yolla verilen oksijen uygulansın veya nörofeedback denilen bir takım yöntemler var. Bunlar da uygulanmasın demiyoruz ama bunlarla biz otizm iyileştiriyoruz demesinler.
Tabii.
Böyle bir olay yok. Yani otizm bana göre, otizm demeyelim, genel anlamda en etkili yöntem, dünyada bilinen yöntem eğitimdir.
Evet.
Bunun altını çizerek söylüyorum. Ailelerimizde buna çok dikkat etsinler.
Hı hı. Sadece ilaçla değil, özel eğitimde özel çocuklara şart diyoruz.
Şimdi bütün hocamın şeyine ilave ederken onu da söylemek istiyorum.
İkisi bir bütün yani, değil mi hocam?
Hocam çok güzel bir konuya değindi. Aslında bizim şeyimiz çok pahalı bir olay. Yani özel eğitim pahalı olmasının sebebi de kısa süreli bir olay değil.
Özel eğitim adı üstünde.
Yani siz, hocam demin güzel bahsetti, bir davranışı bazen bir haftada öğretirsiniz. Bir çocuğa aynı davranışı bir yılda öğretemezsiniz. Doğal olarak özel eğitim gerektiren çocukların tedavileri çok uzun sürebiliyor. Nasıl sürebiliyor? Şöyle düşünün. Diyelim ki 2,5 yaşında alınıyorsa bu 13 yaşına kadar, 15 yaşına kadar da desteklenmesi gerekebilir. O açıdan uzun sürdüğü için pahalı aslında. Yani böyle diğer tıbbi tedavilerde olduğu gibi 3 ay, 5 ay, 6 ayda düzelen bir hastalık olsa aslında o kadar da pahalı değil o açıdan baktığınız zaman. O yüzden anne ve babaların hocamın demin girdiği gibi uzmansal düzeyde olmasa da en azından öğretmenle işbirliği yaptığında temel prensipleri Yani bu eğitimle ilgili, bu aba olsun veya diğer yöntemlerle ilgili bir takım teknikleri bilmesi, verilen davranışların işte evde uygulanması açısından öğretim metotlarının hayati önem taşır. Diyelim ki 20 saati kurumsal olarak bizler veriyorsak 20 saati ailenin evde uygulaması gerekiyor ki çok ciddi yol kat edilsin.
Yani kurumlarda aldığı çocukların eğitimi evde devam etmeli diyorsunuz, değil mi?
Eğer ettirmiyorsa inanın çok fazla faydasını göremezsiniz.
Hı hı.
Yani o yüzden hayatının her alanına sokulması lazım. Hocam demin onları da bahsetti. Mesela diyelim ki çocukta davranış problemleriyle ilgili bir sorun söz konusuysa, eğer biz işte görmezden gelinmesi gereken bir davranışsa görmezden gelinmesi veya pekiştirilmesi gereken bir davranışsa pekiştirilmesinin aynı şekilde yapılması için bizim yöntem ve tekniklerimizin evde mümkün olduğu kadar devam ettirilirse sonuç alınır, yoksa sonuç alınmaz.
Devam ettirilmesi gerekiyor. Evet, çok önemli bir konuya değindik.
Kesinlikle.
Süremizin de sonuna geldi. Nasıl geçti zaman ben hiç anlamadım. Benim kendi adıma söylemem gerekirse çok keyifli bir programdı.
Teşekkür ediyoruz.
Çok faydalı şeyler öğrendik. Nefesinize, yüreğinize sağlık hocam. Eksik olmayın. Derya Hanım, son söylemek istediğiniz bir iki kelime varsa hemen alalım.
Bizim için de çok keyifli bir program oldu. Eğer izleyenlerimizi bir nebze olsun hayatına dokunabildiysek ne mutlu bize.
Evet, çok teşekkür ederiz. Nefesinize sağlık, ayağınıza sağlık.
Biz teşekkür ediyoruz.
İnşallah sizi tekrar aramızda göreceğiz hocam. Özel çocukları...
İnşallah daha çok uzun uzun konular bunlar.
Evet.
İnşallah biz de faydalı olacağız inşallah.
Evet. Özel çocukları olan izleyicilerimiz varsa onlara da müjdelemiş olalım. Hocamız ve Derya Hanım bir süre bize eşlik edecekler. Sizi bilgilendirmeye devam edecekler. Merak ettiğiniz sorularınız varsa bize gönderebilir, sorabilirsiniz. Ve yalnız değilsiniz. Bunu anlayabilirsiniz en azından. Bugünlük süremiz de bitti efendim. En güzel günler, en güzel yarınlar sizlerin olsun. Yarın yeni bir canlı yayında görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın.